Şimdi tabii e, burada küresel güçlerin savaşı var. Orada e, hakikaten e, gücün haklı olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Haklının güçlü olduğu değil, güçlünün haklı olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Bu anlamda da e, dünyayı böyle bir yaşanmaz hale getirmiş küresel güçler vardır. Bu anlamda e, insanlığın hakikaten yeni bir arayışa ihtiyacı vardır. Yeni bir güce ihtiyacı vardır. Yeni demokratik, adil, insanları kucaklayacak olan bir güce ihtiyacı vardır. Şu an o küresel güçlerle o işte karşı karşıya dediklerimiz e, Avrupa Birliği, Amerika ve Rusya e, bir nevi karşı karşıya gibi gözüküyorlar ama maalesef sonuçta e, herkesin yaptığı aynı. Amerika başka yerde aynı şeyi yapıyor. Rusya burada başka bir şey yapıyor. Avrupa başka bir şeyler yapıyor. E, Irak'ta, e, Suriye'de e, yapılanları gördük. Yani onlar da çok masum değiller. Onların onlardan farklı. O yüzden bizim Müslümanların, özellikle Orta Doğu'daki ve dünyadaki Müslümanların biraz feraset sahibi olması lazım. Dünya konjonktürüne bak, bu gözle bakmamız lazım. E, malumunuz Türkiye'nin işte doğusunda gördüğünüz gibi Rusya, Ukrayna, işte güneyinde Irak, e, öbür tarafta Suriye, e, öbür tarafta batısında Yunanistan, Karadeniz'de biraz da bahsettiğim gibi, yani her tarafında böyle bir, bir şey var. O yüzden biraz daha e, çok şükür politikamız da bu anlamda hakikaten güzel gidiyor. Cumhurbaşkanımızın yirmi yıllık bir birikimiyle, liderliğiyle, e, dünya konjonktürünü iyi okumasıyla e, hakikaten e, şu an dış politikamız da çok iyi gidiyor. Dolayısıyla burada bir feraset sahibi olmamız lazım, basiret sahibi olmamız lazım. Bir taraftan insani değerlerden taviz vermeyeceğiz. Bir taraftan da ülkemizin geleceği noktasında, çocuklarımızın geleceği noktasında, yeni nesiller noktasında da gerekli atılımları yapmak zorundayız. O yüzden biraz önce bahsettiğim gibi e, Türkiye'nin güçlü olması lazım. Tüm bu zulümleri, bu haksızlıkları gördüğümüz zaman Türkiye'nin ekonomik olarak güçlü olması lazım. E, sanayide güçlü olmamız lazım, bilimde güçlü olmamız lazım ki o zaman dünyaya söz sahibi olma, dünyada söz sahibi olma gücü elimize daha rahat geçebilir. Şu an kısmen de olsa bir güç sahibimiz var ama bunu çok daha ileriye götürmemiz lazım. Dediğim gibi bunun da yolu bilimdendir, ekonomidendir, savunma sanayisindendir. Çok şükür atılımlar var ama daha da atılımlı, atılımların olması lazım. Dediğim gibi e, yeter ki bu potansiyeli kullanalım. Türkiye'de bu potansiyel var. Bu potansiyeli kullanmamız lazım, kullanmak zorundayız. O yüzden e, bu gözle de bakmakta yarar var. Ben tekrar e, Ukrayna halkına e, hakikaten e, büyük geçmiş olsun diyorum. İnşallah en büyük temennimiz barış içerisinde, huzur içerisinde e, sadece o bölgenin değil, tüm bölgenin mazlumların, mağdurların haksızlığa uğramaması noktasında e, politikaların gelişmesini istiyoruz.